Sport'tan herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Gündemimiz her zaman olduğu gibi yoğun olacak. Süper Lig'de tarihte eşi benzeri görülmemiş bir zirve yarışıyla karşınızdayız. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş elli bir puanda ilk üç sırada yer alıyor. Ve bugün ilk konuşacağımız takım Galatasaray olacak. Sarı Kırmızılar Kasımpaşa karşısında yani öyle otantik bir atmosferin altında rakibini mağlup ettiler son dakikalarda. Yani sahada futbolun konuşulmadığı bir maç oynandı. Ve maçı bize ilk olarak Atalay Özçelik yorumlayacak. Atalay, öncelikle hoş geldin. Uzun bir aranın ardından e, yeniden bizimlesin. Nasılsın?
İyiyim. Öncelikle gene aranıza katıldığım için çok mutluyum tabii ki. Özlemişim gerçekten.
Hı hı. Abi ne diyorsun Galatasaray'a peki yani? Abi maçı gördün. Yani kar, kıyamet, kış. En son Galatasaray iki bin on üçte Juventus'a karşı böyle bir maç oynamıştı. O gün de futbol konuşulmamıştı. Bugün de öyle olmuştu. Galatasaray'ın yani baktığın zaman abi kredisini burada harcayamazdı Galatasaray. Çünkü tüm Galatasaray taraftarlar diyordu ki ya biz burada kesin kazanmak zorundayız. Kasımpaşa'ya handikap yapmak zorundayız diyordu. Ama gel gör ki Allah'ın işine bir anda müthiş bir kar, müthiş bir kar yağışı, zeminin çöküşü ve takımların futbol oynayamadan ya zaten şu, şunu gördük abi zaten sa- sahayı gördün. Futbol oynanmadı. Tamamen şans eseri bir takım gol atacak ve kazanacaktı. Ne diyorsun Galatasaray'a ve performansına?
Ya ben öncelikle zaten bu İstanbul'da İstanbul takımları özellikle bu karlı ortamlara çok alışık değil. Ee, bunu düşünerekten de Fatih Terim aslında e, bu maça oldukça formlu bir şekilde çıktı. Yani bana kalırsa Galatasaray takımından çok Fatih Terim artı e, bir başladı maça. Bunun en büyük sebebi sahaya sürdüğü on bir olarak değerlendirebilirim. Çünkü baktığım zaman e, daha önce stoper ikilisi olarak Marcao Donk'u kullanıyordu son zamanlarda. Ancak bu maçta Luyindama'yı tercih etti. Tamamen fizik gücüne dayanaraktan e, Luyindama'yı tercih ettiğini düşünüyorum. Aynı zamanda sağ beke bakıyorum Lines, e, Norveçli, yani soğuğa alışkın bir isim. O nedenle onun da çok zorluk yaşamayacağı bir maçtı. Senle de hatırlıyorsan maç öncesinde de konuşmuştuk. Emre Kılınç'ta e, Kerem Aktürkoğlu, biri Erzincan'dan biri Sivas'tan geldi. Onlar da böyle,
Anadolu, Anadolu'nun bağrından gelmişler abi yani. <laughs>
evet <laughs> kesinlikle böyle bozuk zeminlerde, soğuk havalarda, karlı havalarda oynamaya alışkın isimler. E, sola bakıyorum Babel var. Babel aynı şekilde fizikte güçlü bir isim. E, ya bu kadroya baktığım zaman ben aslında daha çok sahada e, ayağa top yapacak isimler değil de daha çok işte fizik gücüyle e, ikili mücadelelerde üstün olacağı şekilde e, oluşturulmuş bir kadro olarak görüyordum. Bu nedenle Fatih Terim maça artı bir olarak başladı dediğim gibi. E, fizik gücünü koydu Galatasaray ortaya. E, Ve sahanın zemini tam bozulmadan, yani ilk on bir on iki dakikalık bölümde gerçekten müthiş bir baskıyla başladı Galatasaray oyuna. E, Fatih Terim bunu da düşünmüştür diye düşünüyorum. Çünkü e, dediğim gibi zemin tam bozulmamıştı. Olabildiğince Galatasaray e, olduğu şekilde, daha doğrusu o zeminde olabilecek kadar e, baskılı başladı maça. Adeta kaleyi şut bombardımanı tuttu. Ancak e, Kasımpaşa'nın kalecisi gerçekten oldukça başarılıydı bu e, maçlar, bu şutlarda. E, daha sonrasında Kerem bir kilidi açtı. Sonrasında aslında benim beklediğim tarzda bir oyun oldu. Daha çok e, gene futbolun, senin söylediğin gibi futboldan çok yani böyle e, top, evet, evet.
Top gitmiyor ki abi. Vuruyorsun yani. Ya altmış beş metreden frikik kullanıyor iki takım da. Direkt ileri doğru orta yapmak zorunda kalıyor yani. Ya tutarsa.
Kesinlikle öyle yani. Bir top sürmeye kalkıyorsun, top süremiyorsun. Pas yapmaya kalkıyorsun, pas yapamıyorsun. O nedenle aslında çok gol beklemediğim de bir maçtı yani şahsen. Ee, ilk yarı bu şekilde geçti. İkinci yarı biraz daha hızlı başladı. Kasımpaşa'nın bir sürpriz bir golüyle e, başladı maç. Çünkü ilk yarıda Muslera'nın ben yere yattığını hatırlamıyorum. E, ikinci yarıda sürpriz bir Muslera'nın hatasıyla, yani kolay kolay göremeyeceğimiz Muslera'nın hatasını öyle bir pozisyondan Kasımpaşa golü buldu. Sonrasında Onyekuru hamlesi, aslında baktığımız zaman tüm Fatih Terim'in hamlelerine bakıyoruz. Tüm hamleleri hücuma yönelik, yani maçı almaya yönelik bir hamleydi. Çünkü e, normalde bu cümleyi genelde son haftalarda kurarız. İşte telafinin olmadığı, puan kayıplarının telafisinin olmayacağı maçlar. Ama şu anda senin dediğin gibi yani Süper Lig'de müthiş bir zirvede çekişme var. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray aynı puanda, arkalarında Trabzonspor ve Alanya e, çok sıkı bir rakip yani. Bu nedenle e, artık bir rakibi ya bir takımın puan kaybetmesi demek, yani üç puan kaybetmiyor aslında, rakiplerinin kazanmasıyla çok daha puanlar kaybetmiş gibi oluyor aslında psikolojik açıdan.
Hı
Kaybetmeyeceği maçta hücuma yönelik e, hamlelerle Fatih Terim maçı almasını bildi diyebilirim.
hı.
Yani ben bu maçı Galatasaray'dan çok Fatih Terim'e yazarım aslında. Tecrübesiyle e, çok fazla böyle maç oynamıştır kendisi.
Hı hı.
E, oynam, e, oynatmıştır aynı zamanda. O nedenle ben Fatih Terim'e yazar diye düşünüyorum. Galatasaray çok önemli bir puan aldı Kasımpaşa karşısında.
Samet, biraz da sana dönelim abi. Şimdi maçı değerlendirdik. Maça geçelim şimdi. Ee, Galatasaray'ın yeni transferleri yavaş yavaş takıma ısındı. Isındı bile zaten. Mohamed geldi.
Alev, alev bile alev bile alıyorlar artık.
Her maç her maç gol attılar. Gedson Fernandes aynı şekilde. Ala, e, kupada oynamıştı. Golünü atmıştı. E, şey lig maçını saymıyorum çünkü karlı bir zeminde. Takımı ısınacaktır ve şimdi Galatasaray'ın fikstürüne bakıyorum. Hani dedik ya Galatasaray Kasımpaşa karşısında bir puan kaybı asla yaşamamalıydı. Çünkü bu takım e, ileriye dönük kredisini kullanabilmeli ki Kasımpaşa maçında kazanmalıydı ve kazandı da. Önümüzdeki maça bakıyoruz. Önümüzdeki hafta Alanya ile oynayacaklar abi. Daha sonrasında nispeten kolay bir fikstür var. Neden mi? Ya çünkü Erzurum'la oynayacaklar. Düşme hattından çıktılar ya ama toparlanıyorlar. Daha alt sıralarda, sıralardalar. Ankara Gücü düşme hattında. Sonra bu sezon formda olmayan bir Sivasspor ve ardından düşme hattından e, tam sıralamasını hatırlamıyorum yalan olmasın. Kayserispor'la oynayacaklar. Daha doğrusu önümüzdeki süreçte abi Galatasaray nispeten e, vasat takımlarla oynayacak diyebiliriz aslında. Sen bu fikstürü Galatasaray için ne diyorsun? Yeni transferler, zirve yarışı, önümüzdeki hafta Galatasaray'ın belalısı Alanya ile oynayacaklar. Nasıl bir şey bekliyor Galatasaray? Ne, ne çıkarır bu fikstürden sence?
Şimdi şöyle bir şey var.
Ne olacağını çok kestiremiyorsunuz. Yani bir bakıyorsunuz çok güçlü rakiplere karşı e, çok rahat maçlar oynuyor. Bir bakıyorsunuz çok rahat oynaması gereken maçlarda e, çok basit hatalarla e, çok kötü oyunlar sergiliyor Galatasaray. E, bunun çok bir e, ortasını bulamıyorsunuz. Ama son transferler işte devre arası transferleriyle Onyekuru geldi. üç tane golü var. E, Mustafa Muhammed her maç e, boş geçmiyor kupa dahil. E, DeAndre Yedlin'in performansı, e, özellikle kupadaki performansı çok eleştirildi. E, hücumda evet etkili ama geri planda e, çok e, alanını terk ediyor ve e, savunmayı yapamıyor. Savunmada çok eksiği kaldı. O konuda
Ama orada Alanya'nın da çok etkisi vardı ya. Çok ekstra oynadılar yani.
ya, o maç ekstra
Ama katılıyorum. E, beklentinin altında kaldı yani.
yani kesinlikle Çağdaş Hoca e, dersine çok fazla çalışmıyor zaten o, o konuda. Bu hafta da e, yine aynı sistemle e, çalış oynayacaktır. Yani dersine yine aynı şekilde çalışacaktır ama e, Fatih Hoca <chuckles> on beş gün geçti ama şimdi şöyle bir şey.
E çalışmasına gerek yok aslında. on beş gün geçti abi maçın üstünden yani. <laughs>
E, Fatih Terim illaki kadroda oynama yapacak. Yani e, ben yine sağ bekte DeAndre Yedlin'i beklemiyorum. Ben yine Linnes'i bekliyorum Alanya maçında da. E, veya e, Kerem Aktürkoğlu yine e, on birde oynayabilir hızıyla. Çünkü Galatasaray geride çok e, yavaş kalmıştı oyun kurarken.
Hı?
Ben Taylan, Gedson e, ve e, Belhanda üçlüsünün e, orta sahada böyle daha dirençli ve daha hızlı olacağına inanıyorum. E, belki muhtemelen orta sahada bu üçlü olabilir Alanya maçında. İleride yine Mustafa Muhammed kesin banko on birdedir. Yani onun hem fiziki gücü hem de hücumdaki etkinliği artık yadsınamaz bir şey. Ki kaldı ki artık Galatasaray sezon bitmeden Mustafa Muhammed'in bonservisini de almayı düşünüyor. Ki e, ekstra bir de e, serbest kalma maddesi olarak da çok ciddi rakamlar konuşuluyor Mustafa Muhammed adına daha şimdiden.
Hı?
Yani böyle bir e, forvetten bahsediyoruz. E, tabii Alanya maçı üzerinden sonra daha sonra alt takımlarla yapacak, alt sıradaki takımlarla yapacak ama e, tabii bu takımlarda e, bir çırpınma artık e, daha ligin bitmesine var.
Hı hı.
Çırpınışlarını ortaya koyacakları için bu maçlarda açıkçası Galatasaray'ın adına nispeten zor geçecek. Çünkü e, Galatasaray yukarıda liderlik için savaşırken aşağıdaki takımlar kümeden çıkma e, mücadelesi verecekler. Bu Galatasaray adına çok zorlu olacak.
Hı hı.
E, puan kaybı olur mu? Olabilir. Yani sürpriz bir puan kaybı her an olabilir Galatasaray'da. Çünkü hani orta sıradaki takımlarla oynasa biraz daha kafası rahat olarak çıkar ama şimdi karşı tarafın psikolojisine de bağlı bu. Oyuncular hani acaba ne kadar sahada oynamak istiyorlar? Bir de rakibi de bağlı bu olay. Ha, tabii Alanya maçı özelinde konuşacak olursak ben e, kupa maçından daha farklı bir on bir ve daha farklı bir oyun varyasyonu düşünüyorum Galatasaray'da. Aa, Alanya'da yine önde e, baskı yapacaktır diye tahmin ediyorum çünkü oyunu kitlemek adına. E, kupa maçında da özellikle ön alan baskısıyla e, Galatasaray'a çok hata yaptırmıştı oyun pas oyununda.
Hani zorlu bir maç Galatasaray adına. E, zemin nasıl olacak o da önemli. Acaba e, Türk Telekom Arena'daki gibi bir e, zemin görecek miyiz yoksa daha nispeten
Ya olmaz çünkü Ak- Akdeniz'de abi bu maç zaten yani. O yönden sıkıntı olmaz yani.
e, ya Akdeniz ama şimdi e, sonuçta belli bir e,
Aşırı yağış olursa belki olabilir.
Evet, Alanya'nın hatta bir iki maçı vardı bu sene yani.
tabii yani
Özellikle içeride bir Ankaragücü maçları vardı yani. Sel sular <laughs> yani götürmüştü o.
Evet.
Öyle bir durum olursa büyük sıkıntı olur yani.
İşte hani zemin hava şartlarını daha şimdiden bilmiyoruz. Ki kaldı ki bu yüzden de Galatasaray'da üç gün önceden falan e, Antalya'ya gitti ki kamp için hani ortama e, daha çabuk uyum sağlamak adına. Yani göreceğiz ama zorlu bir maç olacağı kesin. Yani çok ortada bir maç.
Hı hı. Hı hı. Şimdi e, zirve yarışına dönüyoruz bir yandan da. Çünkü hani Siyam ikizleri var ya artık Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş Siyam üçüzleri gibi oldu. Birbirlerinden kopamıyorlar. Hep aynı puandalar. Ve az önce Samet bize şeyi söyledi işte Galatasaray'ın transferlerini hepsi tuttu. Aynı şekilde transferleri tutan tek Galatasaray değil de Beşiktaş da oldu. Transferi tuttu daha doğrusu yani. E, siyah beyazlar Gençler Birliği deplasmanında üç sıfır yendiler. Bu takımda abi Aboubakar Larin son üç dört haftadır e, bitik durumda ve Cenk Tosun mucizesi ortaya çıktı. İki gol birden attı. Atalay, sen nasıl değerlendiriyorsun Beşiktaş'ın zirvedeki durumunu?
Evet, Beşiktaş'ın zaten zirvede olması kesinlikle tesadüf değil. Yani e, baktığımız zaman bana kalırsa ligin en iyi futbol oynayan takımı Beşiktaş. Yani oynadıkları futbolda aldıkları sonuçlar kesinlikle uyuşuyor. E, senin söylediğin gibi ligin ilk yarısında Aboubakar ve Larin gibi iki golcü e, çok iyi bir performans sergilemiş ve Beşiktaş'ı adeta ikisi birlikte zirveye taşımıştı. E, her zaman herkesin aklında aslında şöyle bir soru vardı. Ya Aboubakar'ın çünkü kronik sakatlığı var. Abu- e, Aboubakar sakatlandığı zaman ne olacak gibisinden bir soru soruluyordu. E, o nedenle hatta devre arasında Hulk transferi çok istenmişti. Çünkü Aboubakar'ı hem e, Aboubakar'la beraber rekabete girecek, hatta takımın seviyesini bir tık daha yukarıya taşıyacak bir oyuncu. Aboubakar'ın yokluğunda oynayabilecek, Aboubakar varken kanatta oynayabilecek, her türlü alternatifte bir isimdi. Hulk transferi olmayınca Cenk Tosun transferi olmuştu. Birkaç kişi böyle ilk etapta Hulk'u beklediği için hayal kırıklığına uğramıştı. Ancak e, Cenk geldiğinde ben gene umutluydum. Çünkü e, Cenk Tosun zaten Beşiktaş'ı bilen, ligi bilen, e, daha öncesinde Beşiktaş'ta e, çok önemli işlere imza atmış bir oyuncu. O nedenle Beşiktaş bence o dönem e, yapması gereken en iyi transferi yaptı bana kalırsa. Çünkü Hulk aldığı zaman e, belli bir mali yükü olacaktı bunun. Mali yükten e, mali yükle beraber büyük de beklentiler olacaktı. Hulk tutmazsa büyük bir sıkıntı içerisine girecekti Beşiktaş belki. Hem bu Hulk'un gelişi, Hulk'un tutmayışı ilerideki Aboubakar'ların, Ghezzal bu isimleri de etkileyebilirdi. O nedenle Cenk Tosun'un gelmesi bir nevi daha iyi, onu, daha iyi oldu. Şu anlamda hem ekonomik anlamda daha iyi oldu hem de en azından riske girmedi Beşiktaş. Yani takımı bilen, ligi bilen, e, ne vereceği en azından az çok kestirilebilen bir oyuncuydu Cenk Tosun. Dediğin gibi geldi, e, parladı. İki golüyle Beşiktaş'a galibiyeti getirdi adeta. Rahatlattı Beşiktaş'ı. Ya Cenk transferi E, Beşiktaş'ı kesinlikle artı bir öne geçirecektir gene bu şekilde. Galatasaray'ın tabii ki transferleri, Fenerbahçe'nin Mesut Özil transferi, Trabzonspor'un Bakasetas, Berat transferi çok önemli. Yani dört büyükler de aslında çok önemli transferler yaptı. Devrede beklenmeyecek transferlerdi belki. Ama Cenk Tosun özelinde Beşiktaş e, iyi bir transfer yaptı. Maç alabileceğini gösterdi. Bizzat tek başına maç alabileceğini gösterdi.
Hı
E, o nedenle ben Beşiktaş'ı bu konuda başarılı buluyorum. Zaten oynadıkları futbol, saha içindeki her şey çok olumlu, çok doğal.
hı.
E, çok iyi bir futbol oynuyorlar. Yani kalesinden Ersin en eleştirilen, en, ilk etapta en eleştirilen isimdi. Şimdi ligin e, belki de kalesine en çok gol kapayan kalecisi diye yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
E, oradan işte forvetine, Ghezzal'ına kadar herkes e, belli bir aile ortamı var belli ki. Herkes birbiri için mücadele ediyor. E, o nedenle hem Sergen Yalçın hem Beşiktaş'ı tebrik etmek lazım. Ben bu yarıştan kolay kolay kopacaklarını düşünmüyorum. E, bana kalırsa şampiyonluğunda şu an için en ciddi adaylar arasında Beşiktaş var.
Hı hı.
Yani ilk ikiye yazarım yani ben Beşiktaş'ı.
Ee,
Çok net.
Şimdi ş- şöyle şöyle bir şey diyeceğim.
Beşiktaş kaldı. Hı, buyur sana.
Ee, Bu hafta Beşiktaş bay geçiyor. Bu hafta Beşiktaş için en rahat hafta aslında.
Evet.
Galatasaray Alanya ile oynayacak. E, Fener yine zorlu bir e, mücadeleye girecek. E, bir yandan da e, yanlış bilmiyorsam bu hafta Başakşehir Trabzon maçı vardı. E,
Hı hı.
Doğru.
Atalay sen Trabzon'a daha hakimsin.
Evet, doğru.
E, Başakşehir Trabzon karşılaşması var ki Trabzon'da daha iki bin yirmi bir yılında henüz yenilmedi. Mağlubiyetleri yok iki bin yirmi bir yılında. E, onlar adına e, bu hafta çok rahat olacak. Çünkü herhangi bir rakibinin puan kaybetmesi Beşiktaş'ın önümüzdeki haftaya daha motivasyonlu olmasını sağlayacak. Hazır e,
Ama tam tersi hiçbiri kaybetmezse bu, bu sefer bir tık geriye düşüyor gibi oluyor. Ya da kazı- kazanma alışkanlığı varken bir anda araya girilmesi de problem yaratabilir. Yani ama senin dediğin de olabilir tabii.
ta- ta- takımı da soğutabilir. Her an her şey olur.
Tamamen nasıl yorumladığına bağlı.
E, e, tabii olaylara nasıl baktığına bağlı. E, tabii takım haz- nasıl hazırlanacak o arada Sergen Hoca muhtemelen onu düşünmüştür zaten. E, Cenk transferi e, Beşiktaş adına kesinlikle doğru bir transferdi. Çünkü Sergen Hoca'nın oynattığı oyunu düşündüğümüz zaman e, Cenk oraya oturabilecek bir isimdi. Hani Hulk'un evet bireysel yetenekleri Cenk'e göre biraz daha fazla bence. Daha avantajlı bir isim.
Kulübü tanıyor abi bir kere. Şimdi bu adam giderken sonuçta eski arkadaşları burada.
Ama işte tabii yani kendi evi, kendi yuvası. Ee, tabii Cenk'in Avrupa e, Şampiyonası'nda milli takım formasına tabii e, mücadele edecek ama e, bunu kendini göstermesi gerekiyor. E, bunu aynı zamanda Premier Lig'de başta kendi takımı Everton olmak üzere tüm takımlara göstermek durumunda ki tekrardan altı ay sonra işte Avrupa Şampiyonası bittikten sonra tekrar İngiltere'ye gittiği zaman e, kendine rahatlıkla e, kulüp bulabilsin. Yani Cenk e, kendisi transfer döneminde ben e, her ne kadar İngiltere'de kalacağım dediyse de daha sonrasında Türkiye geldi. Bence doğru yaptı gelerek de.
Hı hı.
Çünkü e, oynayabileceği
Tutmadı abi. Ben zaten şu araya girdim. Şimdi ben zaten Cenk'in İngiltere'ye giderken ben başarılı olacağını düşünmüyordum zaten. Bu kötü anlamda değil. Uygun görmüyordum İngiltere'ye yani.
Ya ilk başta ilk gittiği zaman bence e, güzeldi performansı. Ta ki o sakatlık evresi geçirene kadar. O sakatlık evresi bozdu Cenk'in işini aslında.
Hı hı.
Daha sonrasında işte e, kiralandı, geri geldi, yine sakatlandı vesaire. Şu an onun oynayabileceği en iyi, en ideal takım Beşiktaş'tı. O da doğru bir karar verdi.
Ya
E,
ait olduğu yere ge- geri döndü zaten yani. Bizim Türk futbolcularda biraz duygusallık oluyor
geldi
Özgüven açısından çok önemli ya.
biliyorsun.
Gel, gel, geldiği gibi gollerini de attı. E, Tosun Paşa tekrar e, Beşiktaş'ta ikinci e, baharını yaşar muhtemelen ve Avrupa Şampiyonası e, milli takım forması altında da e, göstereceği performans onu tekrardan bence İngiltere'de önemli bir e, santrfor ismini getirir yani.
Hı. Evet, Samet'in görüşleri böyle. Böyle Samet, senin de görüşünü almışken bu arada transferleri konuştuk. Fenerbahçe'yi de konuşmak istiyorum. Sen de biliyorsun yüzde konuştuğumuzda bu adamlar ne yapıyor diye sormuştuk. Yani yirmi yirmi oyuncu aldılar, yirmi beş oyuncu aldılar, bitmiyor. Hala aldılar biz video çektikten sonra ve bu takımın Atay'la konuşacağım bir kısım var. Oraya sonra döneceğim. Bir de Fenerbahçe'den senden bir kısa bir Mesut Özil değerlendirmesi alayım.
Yani Mesut e, kesin oyun kalitesi tartışılmayacak bir isim. E, son maçta da özellikle kaleye yakın bölgelerde topu aldığı zaman hani hücuma yönelik etkili pasları ne kadar e, oyuna hücumsal olarak etki edeceğini gösterdi. E, dediğim gibi kesinlikle kalitesi tartışılmayacak bir isim. E, tabii Mesut'a takım içerisinde uyum sağlayacak oyuncular çok önemli. O kadroyu oluşturabilmek çok önemli. E, Fenerbahçe'de Mesut Özil gibi bir oyuncunuz varsa önce hani nasıl ki Galatasaray'da önce Muslera'yı koyup ondan sonra oyuncuları dizmeye başlarsınız.
Hı hı.
Fener'de de önce Mesut'u koyup onun çevresine ona uygun oyuncuları yerleştirerek kemik kadroyu oluşturmalısınız ki e, Mesut Özil de istediği performansı sahaya yansıtabilsin.
Hı hı.
E, pek açıkçası oynadığı birkaç maçta böyle çok böyle aham şaham bir iş yapmadı ama e,
Ya bir Karagümrük maçının işte ilk yarısı var yani. Biraz yani uçan kaçan diyebileceğimiz ama yani o da biraz sanki bana biraz şey gibi geldi.
kale önü
Zorlama gibi geldi yani. Normal ortalama üstü bir orta saha performans gösterdi. Hala bizi bildiğimiz Mesut Özil değil yani.
Ya kesinlikle ya. Takıma adapte olma süreci var. Yani her ne kadar Türkiye'ye kendi ülkesine gelmiş olsa bile Türkiye'ye İstanbul'a bir alışma adaptasyon süreci kesinlikle var Mesut Özil'in. Çünkü o kadar sene Almanya'da yaşadıktan sonra işte İspanya, İngiltere'den sonra Türkiye'deki e, futbol şartları daha farklı. E, biz daha duygusal oynuyoruz. E, daha profesyonellikten biraz daha uzak, daha duygusal e, yaklaştığımız için maçlara e, Mesut Özil bunda çok zorlanıyor bence. Ama dediğim gibi yani e, kaleye yakın alanlarda topla buluştuğu zaman kesinlikle Fenerbahçe'nin hücumlarına katkı sağlayacak en önemli kilit isim.
E, bakalım zaman içerisinde e, bunu göreceğiz. Yani bir dört hafta sonra belki altı hafta sonra daha da böyle oturduktan sonra e, zaman biraz daha geçtikten sonra Mesut'un neler yapabileceğini göreceğiz.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Erol Hoca eğer Mesut'tan performans almak istiyorsa e, kesinlikle Mesut'u orta sahaya koyup ondan sonra çevresine ona uygun isimlerle donatmalı ki Mesut'tan istediği performansı alabilsin Fenerbahçe.
Ama yirmi oyuncu var abi elinde.
Ben de şöyle bir şey söylemek istiyorum, ufak bir şey. Mesut, e, işte Mertcan söyledi az önce, hani performansını değerlendirdi. Bence bu sezon yarım sezon yani. E, Mesut'un performansıyla alakalı konuşmak çok doğru olmaz. Bunun en büyük sebebi Mesut yani ya zaten altı ay oynamadı.
Değil zaten.
Geldi Fenerbahçe'ye bir anda e, kahraman olarak geldi yani. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak isim olarak geldi. Kendisinden beklentiler çok büyük. Ama Mesut'u unutmamak lazım. Evet on numara ama e, Mesut oynayan değil, daha çok oynatan bir on numara. Yani şimdi Galatasaray'da Sneijder vardı. Sneijder'ı hatırlarsınız. İki tane vururdu. Maçı alırdı. Ama Mesut e, böyle bir isim değil. Daha çok Mesut asisti tercih eden, yani oynatan, çevresindeki arkadaşlarıyla beraber oynayan bir isim.
İşte
O nedenle e, Samet'in dediği gibi e, Mesut'a uygun isimler geldikçe, yani bu da sezon sonunda olacak. Şimdi önünde Samatta oynuyor, Thiam oynuyor, Valencia oynuyor. Bana kalırsa e, bu isimler tabii ki Mesut'un e, kalibresinde isimler değil. O nedenle sezon sonunda beklemek daha doğru olur. E, sezon sonundaki transferlerle Fenerbahçe Mesut'a göre transferler yapacaktır diye düşünüyorum. Böylece Mesut'un da hem gene Samet'in dediği gibi İstanbul'a alışma, takıma alışma süreci, e, daha sonrasında Mesut'un fizik kondisyon gücünün artması sezon başı kampıyla birlikte, e, sonrasında Mesut'un oynattığı, oynadığı bir Fenerbahçe izleyeceğiz muhtemelen.
hemen hemen şurada bir lafa gireceğim. Ee, transfer dediğin sezon sonu transferler ama yani bu adamların elinde o kadar oyuncu var ki kimi satacaklar peki abi? Ya da satabilecekler mi?
Burada sat, satabilecek, aynen satabilecek misin yani?
Satabilecek misin? O kadar bir isim var ki elinde. Bir de bu var. Şimdi o kadar transferi yaptın. Şimdi bir de ertesi sezon için Mesut için böyle bir kadro oluşturmaya başlayacaksın. Ama elinde o kadar çok oyuncu havuzu var ki kimi nereye satacaksın?
Abi aslında bir de şuna, şuna var.
Tabii ki elden çıkarmak.
Atay araya girdim.
Evet.
Zaten sana bir soru yönelteceğim yani o konuyla ilgili. Tamam, bu kadar oyuncu var ellerinde. Şimdi baştaki hocaya bakıyorsun. Erol Bulut'a bakıyorsun. Bak son birkaç hafta üzerinde bir yere bağlayacağım. Bak son beş haftada Fenerbahçe Sivasspor'la bir bir berabere kalmış.
Evet.
Buradan takım çalkalanmaya başladı. Ardından Kayseri üç sıfır yeniyor. Okey, sıkıntı yok. Sonraki hafta içeride Rize'yi yeniyorlar. Takım bir soru işareti bırakıyor. Zar zor bir galibiyet geliyor. Ardından Hatay, Hatay'ı iki bir yeniyorlar.
Evet.
Ama bu Bupenza'nın kaçırdıklarını hatırlıyorsunuz. Ardından Galatasaray'a yenili-, e, yeniliyorlar ve sonra da Karagümrük galibiyeti. Ama galibiyetlerin ortak özelliğine bakıyorsun. Bu takım bu kadar oyuncuyla ne oynuyor abi yani? Ya da başka oyuncular gelse Erol Bulut çok mu şey değiştirecek? Bu soruyu sana yöneltmek istiyorum Atalay aslında.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin oyunu zaten kesinlikle şampiyonluk oyunu değil. Ee, ya Fenerbahçe maça çıkarken hiçbir şekilde. Şimdi ben açıkçası Galatasaray ve Beşiktaş'ı şampiyonluk yarışında önde görüyorum. Yani e, bu ikisi arasında geçeceğini düşünüyorum ilerleyen haftalarda. Bunun da en büyük sebebi Galatasaray maça çıkarken Galatasaray alabilir diyebiliyorum. Ya da Beşiktaş maça çıkarken Beşiktaş bu maçı alır diyorum. Ama Fenerbahçe çıkarken her zaman bir kafamda soru işareti oluyor. Çünkü e, son dönemde senin dediğin gibi galibiyetlere baktığımız zaman şimdi bir takım şampiyon olacak bir takım galip geliyorsa ya golcüler ön plana çıkar e, ya da takımın oynadığı oyun, yani gol dağılımı, gol dağılabilir takım içinde ama takımın oynadığı bir oyun vardır. Fenerbahçe standart bir oyun oynamıyor yani e, belli bir standardı yok daha doğrusu oyunun içinde. Baktığımız zaman Altay'ın yıldızlaştığı maçları izliyoruz. Şimdi ben Hatay maçına bakıyorum. Altay yıldızlaştı. Bu Benza kaçırdı. Fenerbahçe'nin oyunu, oyunu olarak hiçbir şey yorumlayamam belki. Son Karagümrük maçına bakıyorum. Kesinlikle gene Altay yıldızlaştı. Fenerbahçe oyun olarak ne yaptı dersen bende gene bir karşılığı yok bu durumun, yani bu sorunun. Ee, bunun da en büyük sebebi aslında bu geniş kadro olabilir. Az önce ona değinecektim ben. Bu geniş kadronun avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Çünkü e, Erol Bulut geldiğinden bu yana, sezon başından bu yana e, hala ideal on birini belirlemiş değil. Bunun da en büyük sebebi e, bu elindeki oyuncu grubunun fazlalığı. Yani birini oynatsa birinin ufak bir performans düşüklüğünde hemen yerine koyabileceği biri var. Birini kazanmaya yönelik bir hareket olmuyor pek fazla. E, böyle olduğu zaman kadro istikrarını sağlayamıyor. Yani bizim başarı, yani takımlarımızın e, en büyük başarı şeyi aslında bana kalırsa sürdürülebilirlik, yani istikrardır. E, bunun da e, Fenerbahçe'de olduğunu düşünmüyorum. Oyun anlamında bence çok zayıf kalıyorlar. Özellikle bu kadroya rağmen çok zayıf kalıyorlar. Bu nedenle de çok büyük eleştiri alıyorlar tabii ki.
Yani nerede çok
Ama oyuncu satışına gelirsek her zaman hani oyuncu elbet transferler yönetim işidir. E, transfer ettiğinde nasıl yönetim başarılı sayıyorsa satışta da çok başarılı olmalıdır yönetimlerimiz. Galatasaray yönetiminden örnek vermek gerekirse alıyorlar ama satış konusunda çok zayıflar. Fenerbahçe bu konuda e, ne yapacak göreceğiz. Açıkçası ben de merak ediyorum ama e, al, yani takım kurdukları takım sezon başında yaşlı bir takım kurdular yani. Baktığın zaman Gökhan'ı aldılar, Sosa'yı aldılar, Cise'yi aldılar. Bunlar hep e, yaş olarak üst seviyedeki yaşlar. Şimdi Mesut geldi otuz iki yaşında. Yani bir sonraki satışlarından kar yapabileceğin isimler değil. Bu nedenle Fenerbahçe'nin elbet e, zarara gireceğini düşünüyorum ben yani bu dönemde.
yani nerede nerede çokluk orada diyerekten konuyu <laughs> devam devam et,
<laughs>
Evet.
devam ettiriyorum.
Su, su, sulandırmayalım mevzuyu fazla.
Evet. Abi bir de senin yakın olduğun Trabzonspor var. Şu an fikstüre bakıyorum, bu adamların son bilmem kaç haftada bir tane yenilgisi var, sayamadım.
on altı maçta bir yenilgi.
Teşekkür ederim.
<laughs> iki bin yirmi birde mağlubiyetleri yok bu adamların.
Tamam. <laughs>
Abi ya yaldır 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 gelir arkadan.
Efendim?
Ne diyorsun?
Abi,
Ya Trabzonspor gerçekten Abdullah Avcı ile birlikte yani hiç kimsenin beklemediği, bence Abdullah Avcı da bu kadar beklemiyordu. Müthiş bir çıkış yakaladılar. Zaten Abdullah Avcı aslında imza töreninde çok e, belki böyle satır aralarında kaldı ama çok güzel açıklamaları vardı Abdullah Avcı'nın. Çıktı dedi işte ben dedi dingin denizlere değil Karadeniz'in o dalgalı denizine çıktım dedi.
Biz
Yani biliyordu, görevinin zorluğunu biliyordu açıkçası. Onun dışında Trabzonspor'un da benim de Türk futbolundan alacağımız var dedi. Gerçekten çok iddialı bir laf yani. E, kendisi Başakşehir'de o kadar çabaladı, bir sistem kurdu geldi. Daha sonrasında Okan Buruk geldi, şampiyon oldu. Kendisi şampiyon olamadı. Trabzonspor aynı şekilde işte iki bin on iki bin on beş sezonuna dönecek olursak ya da bunca zamanki tarihine baktığımız zaman Trabzonspor'un da bir alacağı var kesinlikle Türk futbolundan. Yani iki e, kazanmak isteyenin birleştiği bir oluşum oldu Trabzonspor.
abi bu
Bunun da
Bir şey sor bir şey sorabilir miyim abi?
adam Beşiktaş'ta bu kadar hissetmedi şampiyonluğu.
Ben bir şey sormak istiyorum.
evet.
Ben ben bir şey sormak istiyorum abi. Eğer şu an mevcut durumda taraftarlar olsaydı, yani pandemi süreci ayrıyetten e, kenara koyuyorum. Şu dönemde Trabzon'da taraftar olsaydı Abdullah Avcı bu kadar rahat olur muydu ve bu başarılar gelir miydi?
Evet. Ben geleceğini düşünüyorum. Rahat olacağını düşünüyorum. Çünkü Abdullah Avcı zaten kendisini kanıtlamış bir hoca. Yani sonuçta Fenerbahçe gibi Erol Bulut'u getirmedi. Yani e, ya da Beşiktaş gibi Sergen Yalçın'ı getirmedi. Yani bir şeyler başarmış bir hoca. Baktığın zaman evet somut bir e, kupası yoktu Trabzon'a kadar. E, ama sonuçta herkesin saygı duyduğu, yani Türk futbolunda belki sayacağınız ilk beş teknik adamdan, ilk üç teknik adamdan biriydi Abdullah Avcı. O nedenle ben e, Trabzonspor taraftarının olsa da olmasa da e, bir şey değişeceğini düşünmüyordum. Hatta olsa belki artı olarak tanesine yazabilirdi. Elbet stresi çok fazla. Trabzon camiası gerçekten e, başarısızlığa, en ufak bir olumsuzluğa karşı tahammül edemeyen bir taraftar camia. Ama Abdullah Avcı da bence dediğim gibi tam Trabzonspor'a biçilmiş kaptandı. Geldi. on altı maçta tek yenilgi. E, transfer dönemini aynı şekilde sadece yönetim değil, Abdullah Avcı ile beraber e, işlenen bir süreç var orada. Çünkü e, önceden baktığımız zaman Ahmet Ağaoğlu yönetimi özellikle tek bir menajerle ya da iki menajerle çalışan bir yönetim şekliydi. Yani e, menajerler gelip öne, e, oyuncu öneriyor. Onlar bunlar bizim maliyetimize uygun, oyunumuza uygun deyip alıyorlardı. Ancak Abdullah Avcı geldi. Hiçbir şekilde menajer, e, menajer önerisi istemiyorum dedi. Önlerine belki çokça yığınca e, oyuncu önerisi geldi. Ancak hepsini elinin tersiyle etti. Bana gelecek adam bana direkt katkı sağlamalı dedi kendisi ve gelen oyunculara bakıyoruz. Berat, Bakasetas, Yunus Mallı.
Hı hı.
E, müthiş bir transfer dönemi geçirdiler. Yani şahsen bana sorsalar e, Anadolu'dan e, yani her takım için fark etmez, büyük takımlar için söylüyorum. Anadolu'dan ilk yani beş futbolcu alsan kimleri alırsın diye kesinlikle ilk yani beşten ikisi Berat Özdemir'le Bakasetas olurdu net bir şekilde.
Ya aslında kendisi gibi istikrar abidesi isimler istedi. O da o da önemli bir şey yani.
Evet, bakıyorsun Bakasetas'a kaçırdığı maçlar çok fazla yok. Berat zaten genç oyuncu, yani onun da kaçırdığı maçlar yok Gençler Birliği'nde. Yani e, Trabzonspor çok iyi bir transfer dönemi geçirdi. Sözümün başında söylediğim gibi Abdullah Avcı ve Trabzon uyumu çok iyi yakalandı. Abdullah Avcı çalıştı. Önce savunma problemini çözdü. Daha sonra oyuna, yani Trabzonspor geçen sene neler yapıyordu baktığımız zaman. Bu sene Newton'da neler yapıyordu? Arada dağlar kadar fark vardı. Bu durumu değiştirdi aslında Abdullah Avcı. Oyuncularına özgüven aşıladı ve durum ortada. Zaten Trabzonspor'un çok kalitesiz bir kadrosu yoktu. Evet, Novak, Sosa, Charlotte üç tane on birden çok önemli ismin gitti. Ancak e, onların olmadığı yerde işte Nwakaeme ile Ekuban gibi e, direkt skor yükünü alabilecek isimler vardı. E, Novak'ın yokluğunda Marlon belki hücumu Novak kadar kuvvetli değil ama savunması Novak'tan daha iyi diyebileceğimiz Marlon vardı. Yani Sosa'nın yerine bakıyoruz. Orta saha zaten en büyük sıkıntıyı orada çekti Trabzonspor. Orta sahada büyük sıkıntı çekti. Onun yerine belki daha iyi e, yani Becker'dan bir, bir tık daha üstü bir oyuncu olsaydı belki Trabzonspor e, şu an liderdi diyebilirim yani.
Evet, Atalay'ın görüşleri bu şekildeydi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.